Eskiden ücretliydi ama Broadcom'un VMware'i satın almasıyla birlikte Workstation Pro artık tamamen ücretsiz. Sanal makineler kurmak, farklı işletim sistemlerini denemek artık herkes için çok daha kolay. Bu videoda VMware Workstation Pro'nun kurulumunu ve kullanımını adım adım göstereceğim. Haydi başlayalım. İlk yapmamız gereken Google'a VMware Workstation yazmak. İlk sırada VMware Fusion and Workstation geliyor. Bu linke girdiğimizde VMware'in Download Now linkini görüyoruz. Burada direkt bizi Broadcom'un sayfasına aktarıyor. Burada üyelik açmanız gerekecek. Verilen bilgileri tam doldurmanız gerekiyor, yoksa indirmeye izin vermiyor. Ben daha önce üyelik açmıştım. Şimdi ücretsiz indirmelere ulaşabilmek için My Downloads'a basıyoruz. Burada Here yazan yere tekrar basıyoruz. Ve Broadcom'un bizim için sunduğu ücretsiz uygulamaların hepsi burada. Sağ sıranın en altındaki VMware Workstation Pro yazan yere tıklıyorum. Şimdi Windows ve Linux için iki ayrı grup var. Biz Windows olanın en güncel sürümüne tıkladık. İlk önce yukarıdaki anlaşma metnine tıklamamız gerekiyor. Metne tıkladıktan sonra yanındaki onay tiki aktif oldu. Anlaşmayı onayladık. Şimdi indirme linkine basıyorum. Burada indirme linki aktif olmazsa üyelik bilgilerinizden bazıları eksik, eksik demektir. Profilime girerek onları düzeltmeniz gerekecek. İndirme işlemi başladı. İndirme işlemi tamamlandı. Hızlıca yüklemesini yapıyorum ve uygulamamız açılıyor. Yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi ilk makinemizi oluşturalım. Tipik değil, custom ayarlarla başlayacağım. Buralarda pek fazla yapacak bir şey yok. Burada Windows onu seçiyoruz. Yüklenecek olan lokasyonu değiştirebilirsiniz. Benim D diskim daha boş. Burada ben RAM'i on altı yaptım. Mevcut RAM'im altmış dört gigabayt. Siz ona göre ayarlayın. Disk alanı yazdık. Evet. Hızlıca makineyi oluşturduk. Şimdi I S O dosyasını seçeceğiz burada. I S O dosyasını seçtiysek OK'ye basıp ilk makinemizi başlatalım. Burada, burada sanal makine ile gerçek bir bilgisayarımız arasında geçmek için kontrol alt tuşlarına basacağız. Normal standart Windows kurulum yapıyorum.
Burada yükleme devam ederken bir sorunla karşılaştık. Windows gereken dosyaları yükleyemiyor. Yükleme için gereken tüm dosyaların kullanılabilir olduğundan emin olun gibi bir hata veriyor. Ama tahminimce bu hata biz altmış gigabayt disk alanı seçtiğimiz için oldu. Haydi cihazı kapatıp yeniden ayarlayalım. Diski yüz yirmi yapalım. Önce makinemize sağ tıkladık. Settings'e girdik. Sonra hard diskin olduğu menüye geldim. Mevcut diski Remove'a basarak sildim. Şimdi Add ile yeni hard disk ekleyeceğim. Hızlıca yüz yirmi gigabayt diskimizi oluşturduktan sonra makinemizi yine başlatıp kuruluma devam ediyoruz. Bu sefer kurulum işlemimiz sorunsuz tamamlandı. Şimdi yapmamız gereken tek bir işlem kaldı. Bu da ekranın sağ alt kısmındaki, daha doğrusu alt kısmında boydan boya yer alan sarı bandın sağ tarafındaki Install Tools tuşuna basmak ve sanal bilgisayarımız için gerekli olan sürücüleri yüklemektir. Bunu, bu işlemi de yaptıktan sonra bilgisayarımızı artık sorunsuz kullanabiliriz. Böylece bilgisayarımızda sanal bilgisayar yükleme işlemini tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi göstermek istediğim bir şey, asıl bilgisayarımızla sanal bilgisayarımız arasında dosya transferini nasıl yapacağımız oldu. Bu çok kolay. Herhangi bir ağ bağlantısı falan kurmamıza gerek yok. İsterseniz tabii ki bunu da yapabilirsiniz. Çünkü dikkat ederseniz gerçek bilgisayarımızda başlata ağ bağlantılarım yazdığınızda oraya VMware e, sanal Ethernet cihazlarının da eklenmiş olduğunu görmeniz gerekiyor. Bunu da anlattıktan sonra bilgisayarımızdan herhangi bir dosya aktarmak istediğimizde onu klasörden tutup sanal bilgisayarımızın üstüne bırakmamız yeterli olacaktır. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Anlamadığınız bir yer olursa sormayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.